Bazen Mahir'i uyurken seyrediyorum. Diyorum ki mağarada böyle kolundan vurduğum o yabancı adam şu an hayatımın tamamı oldu. Çok tuhaf.
Kader. Gülüm, kader. Ezra nenem demedim sana? Ay yıldız senin nasibin diye.
Bir de babanın döktüğü kan eline de bulaştı demişti. Gerçekten o gün ne dediyse hepsi gerçekleşti. Mesela babam şu an çabalıyor, değişmeye çalışıyor ama günah bir şekilde peşimizi bırakmıyor. Mesela eğer babam normal biri olsaydı Gülizar yengeyle evlenmesine ne gibi bir şey engel olabilirdi ki?
<laughs> Vallahi ona sorarsan hiç engel yok. Kürşat Bey'im dolu dizgin gidiyor. <laughs> Benden önce evlenecek.
Biliyor musun Sare, ben de nenem gibiyim.
Rüyaların değil mi?
Evet, gerçekten gördüğüm rüyalardan çok korkuyorum bazen. Mahir'i tabuta koydukları günün sabahında ben Mahir şehit görmüştüm biliyor musun?
Ay tövbe de tövbe. Çağırma şöyle şeyleri. İptal, iptal, iptal de.
İptal, iptal. Siz ne yapıyorsunuz Salih'le? Evlilik işi falan.
Yani evde yemek yerken böyle birkaç imada bulundu ama bir hareket bereket yok gülüm. Öyle. Ben de bekliyorum işte.
Aa, bunu da mı getirdiniz?
Ha?
Ya! Hii, İnanmıyorum.
Denizden gelen eşyaların içindeydi. Ben de attım öyle görünce kolye.
Sare baksana.
Ay minnak Canfeza.
Tipime bak.
Anam. Bak saçların.
Aa, annemin güzelliğine bakar mısın canım benim ya?
Çok güzel kadınmış.
Baksana.
Ya.
Yalnız var ya, yine mükemmel bir ev buldum sana. Farkındasın değil mi?
Gerçekten kardeş sen bence emlakçılığa başlamalısın. Bu konuda bir geleceğin olduğuna inanıyorum.
Bence de.
Doymadın mı artık? Doydun mu?
Doydum oğlum, doydum ben. Kalmasın diye yiyorum ya, biliyorsun beni. Yoksa inanılmaz şiştim ben yani. Bayağı.
Eyvallah.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Çay mı demlesek ya?
Bu saatte çay içilmez ki. Uykumuz gelir ya, gelmez ya.
Oğlum ne var saatte ya? Saat daha 9.30'a bile gelmiyor be.
Olmuş mu o kadar ya? Hey Salih. Ne yaptın bakalım? Evlilik işini ne yaptın? Teklif edebildin mi artık bir ara ettin diye düşünüyorum.
Oğlum sürekli yüzük cebimde geziyorum. Her an hazırım ama o doğru anı bir türlü bulamadım ya.
Oğlum nasıl bulamadın? Manyak mısın sen ya? Teklif etmen lazım. Bana bak kız yaşlanıyor farkındasın değil mi? Ha neden? Neyse dur.
Mahir.
Ne oldu?
Bak ne getirdim.
Ne getirdin?
Baksana.
Ne bu?
Benim küçüklüğüm.
Ne diyorsun sen?
Ya.
<laughs> Çok tatlıymışsın.
Bak bu da benim annem.
Anne ilk defa gördüm.
Bütün fotoğrafları Deniz'deki evdeydi. Sare getirmiş abime.
Çok güzel kadınmış. Sen annene benziyorsun bu arada. Aha.
Tamam ya. Bir sonraki sayfayı çevirsene bak ne var orada.
Ne var?
Ne varmış ki sonraki sayfada?
Ben, Canfeza, bir de ilk aşkım.
Kimmiş senin <laughs> ilk aşkın?
Vallahi biz de bilmiyoruz kim olduğunu.
Nasıl yani?
Biz küçükken Maviş Tadım bizi çarşıya getirmişti. Orada bir fotoğraf çekilmiştik. Arkadan da bir çocuk geçiyor. Çocuk fotoğraf makinesine gülümsemiş, böyle poz vermiş resmen. Sare de o fotoğrafa baka baka çocuğa aşık oldu.
Bakmayın öyle ya. 7,5 yaşındaydım yani.
Allah neredeymiş?
Evet. 11-12 yaşına kadar Sare bu çocuğu sokaklarda aradı. Belki tekrardan karşılaşırız diye.
Vallahi Sarecığım <clears throat> çabana sağlık.
Ya çocuktum ya. Ayrıca bir bakar mısın ne kadar yakışıklıydı çocuk. Hak vereceksiniz yani. Bir bak.
Fotoğraf bu değil mi?
Evet bu şu çocuk işte.
Senin ilk aşkın bu çocuk mu?
Evet.
Gerçekten mi? Yani... Peki ben sana senin ilk aşkını bulabilirim.
Nasıl ya? Nasıl bulacağım?
Salih Bey bu konuda sen daha iyisin bence. Bir kimlik tespiti yapar mısın rica etsem?
Ya neyini yapacağım ya? Neymiş kim abi? Ne?
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
İnanılmaz bir şey bu.
Senin ilk aşkın bu çocuk mu?
Çocukluk şeysi ya. Bozuldun mu gerçekten? Bu da böyle bir kıskançlıklardan. <laughs> Ya.
Şimdi teklif et. Tam sırası.
Ne yapıyorsun? Silah mı çıkarıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sare,
Tövbe estağfurullah.
benimle evlenmen lazım. Hatta şart.
Aa, ne demek şart ya? Aa, nasıl yani? Eril eril konuşmalar. Hiç hoşlanmam.
İlk aşkınla evlenmek istemez misin?
Ha?
O fotoğraftaki çocuk var ya, o fotoğraftaki çocuk. Ha. Ha.
Benim o çocuk, benim. 14 yaşındaydım orada. Çay ocağında çalışıyordum çarşıdaki. Benim.
Saçmalama.
Nasıl olabilir bu? Bu nasıl olabilir?
Saçmalama.
Sare, benimle evlenir misin?
Nasıl ya? Nasıl ya? <laughs> Saçmalama.
Bu çocuk benim. Ya.
Evet.
<laughs> Biraz geç oldu.
İnanamıyorum. Nasıl ya?
Seni çok seviyorum.
Maşallah lan size. Salih'e bak sen ya. Gitmiş orada milletin elin kızının fotoğraflarına.
E oğlum hep kadrajda olacaksın.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.